Merhaba hocam, Müjde ben.
Merhaba. Müjde hoş geldin.
Ee, teşekkür ederim. Dışa bağımlılıklardan bahsettik. Onun yarattığı dopaminden bahsettik. Çikolatadan, işte spor yapmaktan, televizyon izlemekten falan. Bir de sizin ifada değindiğiniz insanın yaratıcı gücünü, içsel enerjisini hayata geçirerek salgıladığı ve akışta kaldığı, yüzde yüz akışta olduğu anda, o farkındalıkla yaptığı eylemlere kapıldığı anda salgıladığı doğal dopamin hissi var demiştiniz.
Evet. Evet.
Bu benim hayatımı değiştirmişti mesela.
Aynen öyle.
Belki buna tekrar değinirseniz birkaç arkadaş...
Şimdi tam oraya geldik işte.
Evet, o zaman nasıl davrandım?
Bazı insanlar neden normal içsel haz mekanizmasıyla tatmin olmuyorlar da dışarıdan illaki bir şey arıyorlar? Buyurunuz, bir mikrofon alalım.
Hocam merhaba öncelikle.
Merhaba.
İsmim Ubeyd. Burada ve e, evde televizyonlarımızın başında sizi çok keyifle takip ediyoruz.
Ubeyd hoş geldin.
Keyifli izliyoruz. Çok teşekkür ediyorum size ve e, bütün ekip arkadaşlarınıza.
Eyvallah, çok sağ olasın. Ben çok teşekkür ediyorum.
Benim bağımlılıkla alakalı e, şöyle bir sorum var. Kahvaltısı, kahvaltı bağımlısı bir insan diyebilirim kendim için.
<laughs>
Evet. E, ama bunun diğer bağımlılıkların yanında e, çok zayıf bir bağımlılık olduğunu düşünüyorum ve bu yüzden bırakmayı da düşünmüyorum açıkçası.
Çok güzel söyledin. E şimdi biraz önceki kıstasları uygulayalım. Mesela kahvaltı etmediğin gün nasıl oluyorsun? Çok sinirli, atarlı oluyor musun yani?
Yani biraz daha gergin diyebiliriz.
Gergin. Peki de üç gün kahvaltı edemedin.
Ya dünyanın sonu değil ama kahvaltıyı arıyorum diyeyim yani.
Ha, o kadar o zaman germiyor seni. Peki mesela diyelim bir, Allah korusun bir geçici bir sağlık problemi oldu.
Evet.
Diyelim midede bir problem var. Sabah ben bu kahvaltıyı yemeden daha iyi hissettim kendimi diye gördün, denedim bunu. Birkaç gün kendi isteğinle kahvaltı etmeden geçirebilir misin?
Tabii ki de geçirebilirim.
O zaman bu bağımlılık değil, bu güzel bir alışkanlık. Bir de şairin de dediği gibi kahvaltının mutlulukla bir ilgisi olmalı. Hele hele ki hani böyle çok kişiyle yapıyorsanız, aileyle, sevdiğiniz birileriyle beraberse o kötü bir şey sayılmaz bence. Güzel bir alışkanlık.
Peki diğer bağımlılıkların da e, iyi ya da kötü gibi bir derecelendirmeleri olabilir mi sizce?
İşte mesela şimdi oraya geleceğim. Mesela bağımlılığa iyi diyebilir miyiz? Bak dikkat edin. Kontrol etmekte sorun var. Zarar veriyor uzun vadede. Yapmadığında yoksunluk hissediyorsun. Etkilerini gizlemeye çalışıyorsun. Aşırı kaynak, para ve zaman harcıyorsun falan filan. Var mı acaba böyle iyi bildiğiniz bir şey? Hani cenazede soruyorlar ya, nasıl bilirdiniz? Bağımlılığı nasıl bilirdik? Yani bu kıstasları sayınca alışkanlıklar arasında iyileri var. Mesela işte sabah kahvaltı iyi bir alışkanlık olabilir. Ne bileyim işte haftada bir gün işte dostla toplanıp biraz böyle sohbet, muhabbet etme alışkanlığı güzel bir alışkanlık olabilir. Ee, dediğim gibi işte günde bir, iki günde bir duş almak güzel bir alışkanlık olabilir falan ama o yoksunluk, moksunluk, zarar verme olayı girdiğinde galiba şu ortaya çıkıyor ki bağım, bağımlılığın pek hayırlısı yok gibi. Zaten adı üstünde biz hep Bağımsız olmak istemiyor muyuz? Bağımlılık ne? Bir yere kilitlenir. Şimdi bütün bağımlılıklar bir tutsaklık. Buna bir böyle bakmak lazım. Bunun da pek iyisi olacak gibi gözükmüyor. Bir mikrofon alalım mı buraya?
Adım İbrahim hocam.
İbrahim hoş geldin.
Yemek yeme sevdası mı bir bağımlılık yoksa her pazartesi diyete başlamak mı bir bağımlılık?
Bilmem, duruma göre değişir. Sen çok mu diyete başlıyorsun yoksa?
Yani her pazartesi diyete başlıyoruz genelde ama.
Evet, bir arkadaşım vardı diyordu ne var ya tütünü bırakmakta, ben on kere bıraktım falan diyordu yani. Onun gibi bir durum. Şimdi o diyete başlamak dediğimiz meseleler zaten yani bir şeye geçici bir süre için başlıyorsan o sayılı günü sürekli sayarak büyük bir strese de adım atıyorsun demektir. Ben diyet yapmanızı asla önermem. Beslenme tarzınızı değiştirmenizi tavsiye ederim. Mesela onu da pazartesi beklemenize gerek yok. Bugün yapabilirsin yani. Bir sonraki öğünde ne yiyecekseniz işte karbonhidratı az yiyin falan filan öyle bakabilirsiniz. Yani bu tarz değişimine giriyor. Ama diyet ne? Ben öyle bir şey yapacağım ki işte yazın mayo bikini güzel duracak, fit olacağım, üçgen, beşgen. Şimdi böyle hedefler çok gerçekçi hedefler olmuyor. Bir de etraftan dayatılıyor ya. X, Y, Z kötü alışkanlığı bırakacağım, diyete gireceğim, aynı gün spor salonuna yazılacağım. Hepsi pazartesi. Çarşamba günü ne oluyor? Büyük bir partiyle hepsini iptal ediyorsun ondan sonra. Getir künefeleri, <laughs> keyfimize bakalıma falan bağlıyorsun. Dolayısıyla o karar alıyormuş gibi hissederek o kararların gereğini hiç yapamamak gerçekten bağımlılık yaratan bir davranış tekrarına dönüşebiliyor. Uzun vadede tehlikeli bir şey. Size yapmışsınız gibi geliyor ama aslında pek bir şey yapmıyorsunuz. Bir de buradan bir mikrofonla yorum alalım. Buyurunuz.
Merhaba hocam. Taha ben.
Taha hoş geldin.
Ee, şeyi sormak istiyorum. Mesela gelişim bağımlılığı. Hani uzun vadede aslında kendisini geliştiren insan hani kendisine fayda sağlar bakıldığı zaman. Ben şahsen hani zihnimi böyle hani kişisel gelişim klişeleriyle değil de hani böyle derin olarak değiştirmeye sürekli aç- açıkçası bağımlıyım. Hani bir hafta böyle farkındalıksız yaşadığımı hissettiğim zaman rahatsız oluyorum ve bunun çok yoğun yoksunluğunu hissediyorum.
Çok güzel.
Ancak uzun vadede bu bağımlılığı ben bırakmış olsam ben hani farkındalıksız bir hayat yaşamış olacağım. Yani geleceğe baktığımız zaman da bunun bana artısı çok fazla.
Peki Taha'cığım, farkındalık ne işe yarar? Biz farkındalıkla ne yaparız?
Yani şahsen hani şu an yaşadığımız hayatı iyice yaşamak, hani sizin de deyim, <laughs> deyiminizle.
Bir tık daha bir şeyleri iyi yapmamız gerekir değil mi?
Hı hı.
Şimdi bir şeyin farkına vardıktan sonra onu hayatta bir eyleme dönüştürmek için bir zamana ihtiyacımız var. Ben şimdi yıllardır, özellikle şimdi Açık Beyin'de çok yoğun eğitimler veriyoruz. Bazı arkadaşlarımız resmen eğitim bağımlısı. iki, üç, beş hepsine gelmek istiyorlar. Ben iki eğitimden sonrasında yasak koyuyorum. Diyor ki biz sindireceğiz, insan yiyecek bunu. Yani bu kadar çok, bu kadar çok bilgi, devamlı depolama, bu aslında bir Çağımızın özellikle çok pompaladığı bir sorundan kaynaklanıyor. Kendimizi sürekli eksik hissediyoruz. Tamamlanmak için devamlı bir şeyler almamız gerektiğini düşünüyoruz. Bunu özellikle eğitimde bize yapıyorlar biliyorsun. on tane dersin iyi olsa illaki on birinciden bir zayıf alıyorsun. Devamlı beyin hayatta kalma donanımı ya, kötü yere takılıyor. Diyor ki ben burada eksiğim. Dolayısıyla hep bu eksik benlik kafasıyla devamlı bir şeylerle doyurmak zorunda hissediyoruz kendimize. Bana sorarsanız konu böyle değil. Farkındalık yaşadığımızda bir farkındalığı alışkanlık ya da bir tarz olarak hayata geçirmek ciddi zaman alıyor. Bunun için efor lazım. O yüzden her seferinde bir küçük davranışı değiştirip hayatımızda ya var olan işte atıyorum bir alışkanlık ya da bağımlılığı bırakmak ya da yeni bir alışkanlık kazanmak için muhakkak beslenmeyi bir kenara koyup farkındalık zehirlenmesini biraz yavaşlatıp o farkına vardığımız şeye göre davranmak lazım. Ama o hissi çok iyi biliyorum çünkü bu satılan ve pompalanan bir imaj maalesef. Siz yetersizsiniz. Ne kadar çok dinlerseniz o kadar iyi olacaksınız. Öyle bir şey yok. Bizim aslında beynimizle ilgili hep söylüyorum, beyin bilmekle ilgili değil, yapabilmekle ilgili bir organdır. Yaptığımız şey bizimdir, bildiğimiz şey değil. Bak ben neler biliyorum, ne kadarını yapabiliyorum yani. Yapabildiğim kadarı benim. Hayat böyle. Ama esas mesajı kaçırmayalım. Esas bir tane mesajım var, onu vereceğim. Neden hepimiz bağımlılık konusunda aynı potansiyeli göstermiyoruz? Neden bazılarımız bu konuda daha kırılgan? Neden bazılarımız daha dirençli? Fare Parkı diye bir deney yapıldı bin dokuz yüz altmışlarda ama şey bin dokuz yüz yetmişlerde. Bu deney o zamanlar çok popüler olmadı. Çünkü özellikle kimyasal bağımlılık teorisinin getirdiği karlı ilaç satışlarına son derece ciddi bir meydan okuma oluşturduğu için piyasa bu deneyi çok sevmedi. Ama deney çok ilginçti. Farelere bağımlılık deneyleri yapıyorlar. İşte bazı bağımlılık yapıcı kimyasal maddelerle beraber hayvanlara su veriyorlar bir taraftan. Bakıyorlar hayvanların birçoğu bağımlılık yapıcı maddeyi bir kere tattı mı suyu muyu bırakıyor, gidip onu içiyor. Devamlı onunla kafa yapmaya bakıyor. Yani hemen hızla bağımlılık oluşuyor. Sonra araştırıcılardan biri diyor ki ya bu deneyde bir sorun var. Bu fareler birlikte yaşayan hayvanlar, biz bunları hep tek tek kafeslere koyuyoruz. Sonra diyor ki biz bunları grup halinde kafeslere koyalım. Grup halinde koyduğunda bu davranışın azaldığını görüyor. Sonra abartıyorlar. Fare parkı diye bir şey yapıyorlar. Bir nevi küçük fare cenneti gibi düşünebilirsiniz. Bir farenin isteyebileceği her şey, diğer farelerle beraber takıldıkları böyle kovuklar, oyuncaklar bilmem ne içeren böyle dibinde talaş, güzel havalandırılmış bir ortam yapıyorlar. Ve bu ortama bağımlılık yapıcı kimyasallarla, uyuşturucularla suyu birlikte koyuyorlar.
Hiçbir fare gidip de uyuşturucu maddenin bağımlısı olmuyor. Arada bir aralarından bazıları öyle meraktan bir tadıyor. Fakat etraflarında diğer fareler olduğu zaman, yani sosyalleşebildikleri zaman kendilerini uyuşturma ihtiyacı hissetmiyorlar. Hatta öyle bir deney var ki çok ilginç. Sirke sineklerinin, erkek sirke sineklerinin dişi sirke sineklerine ulaşmasını engelleyen bir bariyer koyuyorlar araya. Ve böyle bir bariyer olduğunda, yani erkekler dişilerin kokusunu alıp çiftleşmek için onlara ulaşamadıklarında kendi odalarına ya da kafeslerine konan su ve alkol seçeneklerinden daha çok alkolü tercih ediyorlar. Bu davranış tanıdık mı? Orada kızlar orada bize lanet olsun bu dünyaya falan diye kendilerini bir şekilde alkole vuruyorlar. İlginç. Ama aradaki bariyeri kaldırdığında kimse gidip de o uyuşturucu ya da zihni yavaşlatıcı maddeyi tercih etmiyor. İnsanlara baktığınızda yıllarca biz kimyasal olarak insanları tedavi etmeye çalıştık. Maalesef Türkiye'de de çok büyük bir sorun. Bölge bölge çok derin etkileri olan bir sorun. Ve bu sorunun çözümü için genellikle bağımlılara çeşitli kimyasal maddeler veriliyor. Çok klasik tedaviler ve onlarla bir şekilde işte bağımlı oldukları şeyden kurtulmaları umuluyor. Fakat geçtiğimiz yirmi yıldan beri bir şeyi çok net biliyoruz. Eğer bir insan bir, sosyal desteğe sahipse, dertleşebileceği, gerçekten ilişki kurabileceği, güvenebileceği insanlarla birlikte yaşıyorsa bağımlılık potansiyeli çok düşük oluyor. Özellikle ilk yetişme çağından itibaren sosyal arzuları ya da istekleri yerine getirilmişse bir insanın, yani güvenli bir ortamdaysa bağımlılık riski çok düşük. İki, hayatında bir doyum alanı varsa, daha önce bahsettiğimiz yüksek hazlara, yani yeme, içme, işte cinsellik, uyuma ve rahatlık gibi değil de estetik, sanat, maneviyat, felsefe, bilim gibi yüksek alanlara meraklıysa ve burada bir bağlılık geliştirmişse bu insanların bağımlılık potansiyelinin düşük olduğunu görüyorsunuz. Tabii ki yüzde yüz korumuyor. Fakat istatistiksel olarak bakıyorsunuz, yalnız olan, yalnız kalan, toplumdan izole hisseden, bu arada etrafı çok kalabalık olabilir arkadaşlar, yalnızlık o değil. Kalabalıkların içinde yalnızlık en büyük problem. Bugünün dünyasındaki esas sorunumuz o. Kim bilir sosyal medyada kaç kişiyle takipleşiyorsunuz? Hiçbirimiz yalnız değiliz. Ama onların hiçbiri gerçek ilişki değil, bunu da biliyoruz. Yalnız kalan ve yaratamayan insanın o sistemi yerinde kullanmamasından kaynaklı bir arayışının neticesi gibi duruyor bağımlılık. Bağımlılık elbette ki bir sorun. Elbette ki tedavi edilmesi gereken klinik bir durum çoğu zaman. Fakat bize çok önemli bir şey anlatıyor sevgili dostlar. Yiyip içip keyif etmeye gelmemiş olabiliriz. Bu dünyada başka bir işimiz olabilir. Ve o dünyadaki, bu dünyadaki işimizi savsaklarsak ya da bulmakta sıkıntı çekersek o zaman buradaki sistem bize bir hayli zorluk çıkarabiliyor. Hayatlarımız bir hayli zor hale gelebiliyor. Son mesajım programımızın sonuna gelmişken, Bağımlılık bir beyin problemidir. Beyinde oluşan devrelerle alakalı bir hatalı çalışma sistemidir. En güzeli bu devreyi kuracak davranışlardan en başta uzak durmak. Çünkü bazen yaklaştığınız anda potansiyeliniz varsa anafor gibi sizi içine çekiyor ve sonra belki de bırakmak için yıllarca uğraşıyorsunuz. Ama bu konuda eğer herhangi bir bağımlılık şikayeti varsa mutlaka ve mutlaka bir uzmana vakit geçirmeden danışmanız ama etrafınızdakilere bağımlılık teşhisi koymadan önce biraz önce bahsettiğimiz kriterleri hatırlamanız çok önemli. Yoksunluk sendromu varsa, etkilerini gizlemeye çalışıyorsa, kontrol etmekte zorlanıyorsa, uzun vadede gördüğü zararı gizliyorsa falan filan ve bunların en az ikisi, üçü birlikte varsa bir kişide ancak o zaman bağımlı diyebiliyoruz. Yoksa devamlı tekrar ediyor diye var ya sosyal medyada her hakkını savunan narsist, her bilmem ne yapan bencil falan diye böyle teşhis koyuyorlar ya, o hataya düşmeyelim. Bağımlılık klinik bir durum, teşhis koymakta acele etmeyin ama eğer hakikaten teşhisli bir durum varsa da muhakkak profesyonel yardımla çok geç olmadan bundan çıkalım. Bu arada son bir uyarı, bağımlılık devresi beyinde bir kere oluştu mu onu silmek çok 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 zor, imkansıza yakın zorlukta bir iştir. O yüzden bir bağımlılığınızı bıraktınız diyelim, yirmi sene geçti, ben artık bağımlı değilim tekrar deneyebilirim derseniz tık hiç bırakmamış gibi tekrar dönersiniz. Çünkü o patolojik bir devredir ve orada durur. Onunla tamamen vedalaşmadan bağımlılıktan kurtulmak da mümkün değil. Zor bir konu. Katkılarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım sizler de ekranlarınız başında çok keyif aldınız. Ben çok keyif aldım.